Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Dizinin yeni bölümünde Helin, Cemal ve Asiye'nin evli olduğundan ziyade kendisini gözlerinin önünde aldattıklarını, yeniden evlilik planları yaptıklarını görmüş olduğu için çılgına dönecek. Helin için Asiye'den intikam almak ölüm kalım mücadelesi haline gelecek. Nedret'le yüzleşen Helin, Asiye'nin polisten kaçtığını öğrenecek. Aradığı fırsatı elde edecek. Asiye'nin Halil'i neden öldürdüğünü bilgisinin detaylarını öğrenecek. Helin gerçekleri çarpıtıp bir plan hazırlayacak. Helin, Asiye'nin iki çocuklu bir kadın olarak genç adamla aşk yaşadığını, kendisinden ayrılmak isteyen adamı öldürdüğünü iftirasını atacak. Cemal'in Asiye'den nefret etmesini planlayacak. Helin ailenin toplandığı sırada polisten aldığı bilgilerle Asiye hakkındaki gerçekleri açıklamaya çalışacak. Mahir engeliyle gerçekleri açıklamaktan vazgeçecek. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.